Önümüzde böyle bir oyun var.
Arkadaşlar önümüzde böyle bir oyun var. Bu oyun geldi hediye olarak. Bunu oynayacağız.
Kim gönderdi?
Ne?
Kim gönderdi?
Kim gönderdi?
Adana Büyükşehir Belediyesi.
Adana Büyükşehir Belediyesi.
Çocuklara dağıtıyordu başkan.
Çocuklara dağıtıyordu başkan.
Bir tane de biz aldık.
Bir tane de bize vermiş. Teşekkür ediyoruz kendisine de.
Artı 8.
Ama yani neden bize bana yani <clears throat> artı 8 oyunu verdi ben bilmiyorum. Belki de elinde kalmamıştır başka oyunlar. <laughs> Çünkü 32 yaşında olduğum için bana başka oyunlar vermesi gerekiyordu. Neyse biz böyle saf oyunları oynayalım.
Kutuyu açtık. Kutunun içinde böyle bir harita çıktı.
Kurtuluş Savaşı diyor, Cumhuriyet yaşasın diyor. Yaşasın tabii ki.
Gördüğünüz gibi şurada bir Kurtuluş, Türkiye haritası var. Gözde harita derslerini anlattığı için şimdi burada tarihi olaylara göre oyun oynayacağız. Haritadaki o kurtuluşun simgeleyen olaylar ise şöyle daha detay göstereyim size. Bakın Ankara falan şehirlere göre tahmin edebiliyorsunuz nerede ne olduğunu.
Bu da askerlerimiz arkadaşlar. Bir sürü askerimiz var.
Kutunun içinden bunlar çıktı yine böyle. Bunlar şimdi biz keseceğiz. Şöyle. Her bir askerimiz olacak. Oyunun kuralları var. Oyun 19 Mayıs'ta başlıyor. Böyle de bir kitapçık var. Oyunun videoyu izlemeden önce arkadaşlar şurada şöyle bırakıyorum. Bakın. Kutuyu çeker misin be? Şöyle bırakıyorum. Buradan dondurun bu videoyu şu an. Oyunun kurallarını okuyun. Ona göre de biz oynayacağız.
Bak burada da yazıyor oyunun kuralları. Daha büyük.
Şuradan yine dondurup.
Dondurun. Play'e basın. Sonra replay'e basın. Oyuna başlayın.
Şimdi biz oyun için masamıza yerleşiyoruz. Evet. Şimdi kağıtları, çıkan kağıtları askerlerimize ayarlıyoruz. Ben de bu arada oyunun kurallarını ufaktan okuyayım. Oyun en fazla 4, en az 2 kişiyle oynanır. Oyuncular oyuna başlarken farklı renklerde piyonların hareketiyle oyunu sürdürür. Piyonlarımız bunlar. Kutudan çıktı yine. Bu da zaman çarkı arkadaşlar. Şuraya koyacağız bunu. Bu şekilde. Çevireceğiz. İleri geri dedikçe görüyorsunuz hareket edecek. Burada sırayla kutucuklarda tarihi anlar var.
Bakın İstiklal Madalyası diyor.
Oyun başlarken oyuncular 10'ar asker alır. 10 asker sana, 10 asker bana. Şey yapma, hepsini parçalamana gerek yok.
Şehit olursan olacak.
Onlar Kenara koyacağız herhalde.
Yani savaş yok değil mi şimdi?
Hı hı, şu an Cumhuriyeti kuracağız.
Hadi.
Oyuna başlarken oyuncular 10'ar asker alır. 10 asker kendine al. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 askerimi ben aldım. 10 tane tamam, fazla yırtma.
İyicene say.
10 tane de kendine yırt.
Bakayım. Aha sayayım.
Geldikçe madalyaları falan yırtalım böyle.
3,
Şunları.
5, 7, 8, 9. Bir tane daha ver bacım. Say iyicenesin, sayamadın gibime geliyor.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 işte.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam.
Tamam, geç şimdi yanıma. Madalyalar niye aldın?
Dursun burada, kazanmayacağız mı?
Tamam, şunlar şöyle dursun. Şu kağıtlarımızı da şöyle kenara koyalım. Ona göre madalya vesaire veririz.
Nasıl? Ben nerede oturayım?
Yanımda oturabilirsin ya da şu çaprazda nasıl istiyorsan. Hı. 10 askerimi aldım. Şimdi
Hır hır hır.
oyunun aşamaları Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda olumlu ve olumsuz tarihi gerçekleri bütününde sıralanmıştır. Bu nedenle oyuncular geldikleri kutulardaki tarihi gerçeklere göre oyunda asker yitirir ya da kazanır. Oyuncunun ne kadar asker yitireceği ya da kazanacağı, kaç istiklal madalyası, sancak, devrim nişanı kazanacağı her kutuda içinde yazılıdır. Şimdi burada 4 tane piyon var. Oyun en fazla 4 kişiyle oynandığı için 4 tane. Biz 2 kişi oynayacağımız için bir renk seç Gözde kendine.
Yeşil.
Arkadan çalan Ankara havası da beni benden aldı.
Yeşil.
Yeşili alıyorsun. Ben de sarıyı alıyorum. Şunlar buraya geçiyor. Şimdi Samsun'a çıkışla oyun başlıyor. Samsun'a bakıyoruz. Gözdeciğim Samsun.
Samsun'a çıkışla başlıyor. Saati çevirmedik.
Samsun'a çıkışla başlıyor. Piyonunu Samsun'a koy. Evet, ben de koyuyorum.
Tamam.
Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıktı. 19 Mayıs 1919. Birinci. 19 Mayıs'ta ne olmuş?
Mustafa Kemal Atatürk Bandırma vapuruyla Samsun'a çıktı. Atatürk söylevinde Samsun'a çıktığı gün işgalleri imparatorluğun, ordunun ve halkın içinde bulunduğu kötü durumu özetler ve şu karara vardığını belirtir. Bu durum karşısında bir tek karar vardı.
O da ulus egemenliğine dayanan kısıntısız, koşulsuz, bağımsız yani yeni bir Türk devleti kurmak.
Evet, çarkı çeviriyor Gözde.
Çevir, yaklaş. İleri.
Kaç ileri?
2.
2 ileri gidiyorsun. 2 ileriye gittiğinde aşama neye geliyor?
Yunan işgalleri.
2 ileri git. 2 ileri gittin. Neye geldin?
Mustafa Kemal Havza'dan halkı mitinglere çağırdı.
3 numaralı okuyorsun. Ne oldu?
28 Mayıs 1919 Mustafa Kemal Havza'dan halkı mitinglere çağırdı. Mustafa Kemal Havza'dan sivil ve asker yüksek düzey memurlar ile komutanlıklara bildirimde bulunarak işgallere karşı büyük ve coşkun toplantılar, mitingler yapılmasını, Kabul hükümetine etkili telgraflar çekilmesini istedi.
Evet, şimdi sıra bende. Sıra neye göre değişiyordu?
Ne bileyim oğlum, ne oldu, biz ilerliyor da. Askerler nerede, ne yapıyor? Gamze askerler.
Aha yazıyor. Askerler de kutuda yazıyor bak. Ne yazıyor? Artı bir asker. Bir askerim var. Al.
Aha burada ya 10 tane.
Ha, artı bir askerim var. Evet. Artı bir asker.
Aldım. Ne yapacağım bunun askerini?
Kenarda duracak Sar.
Hani bir savaş mı yok mu?
Tam artı bir askerim var işte. Kenara koy artı bir askerini.
Tamam.
Ben şu an askersizim. Sen askerlisin. Şimdi sıra neye göre değişiyor?
Ne bileyim bacım ben.
Sen devam edeceksin herhalde. Evet, devam et, çarkı çeviriyoruz. Bir ileri. Ne oldu bir ileride?
29 Mayıs 1919 İzmir'in işgaline karşı Ankara'da miting yapıldı.
Oku açıklamasına.
Mustafa Kemal'in Havza'dan bildirim yaptığı günlerde yurdun çeşitli bölgelerinde Ankara'da, Üsküdar'da, Kadıköy'de, Sultanahmet'te büyük, büyük mitingler düzenlendi. Denizli'de, Muğla'da, Söke'de, Gönen'de, Bursa'da, Konya'da, Sivas'ta ve Silifke'de ulusal dernekler kurulmaya başlandı.
Tamam. Şimdi çarkı çeviriyorsun yine. Kaç asker? Artı iki asker.
2.
Bence ha, o artı askerleri şuradan alacaktık bence.
Hayır canım, kopardık 10 asker işte.
Tamam.
Şimdi
Çevir.
birileri.
18 Haziran 1919 İçişleri Bakanı Ali Kemal ulusal güç ve derneklerin dağıtılmasını istedi.
Eksi bir asker. Askerin birini kenara koyuyorsun geri.
Bu niye öyle oldu?
5 puan, 5 numara.
Anadolu'daki ulusal şahlanışa karşı çıkan İstanbul hükümetinin İçişleri Bakanı Ali Kemal illere ve duyuru göndererek müdafaa-i hukuk ve reddi ilhak gibi ulusal derneklerin yasaklanmasını istedi.
Tamam, çeviriyorsun çarkı.
Gene bir ilerle. 21-22 Haziran 1919 Amasya Genelgesi.
Artı 2 asker.
6. Mustafa Kemal Amasya'da yayımladığı bildirgeyle yurdun bütünlüğünün ve ulusal bağımsızlığın tehlikede olduğunu açıkladı. İstanbul'daki hükümetin üzerine aldığı sorumluluğun gereklerini yerine getirmediğini vurguladı. Ulusun bağımsızlığını yine ulusun kesin kararı ve direnişinin kurtaracağını söyledi. Erzurum ve Sivas'ta kurultaylar düzenleneceğini duyurdu.
Ben hala şeydeyim.
Ben bir şey anlamadım ya.
Sırayla bence çevirme olayı.
Niye?
Ya.
Bacım sen çevir. Sabahtan beri bana çevirtiyorsun.
O zaman kaç el çevirdin? 4 el. 4 elde ben çevireyim, eşitlensin.
4'te.
2 ileri.
2 ilerle.
Zaten bunu okumuştuk. 3 numara. Ve bir askerim var. 3 numara 28 Mayıs 1900 Havza'dan mitinglere çağırdı. Bunu okumuştuk. 2 ileri gidiyorum yine. Geri askerim yerine geçti. Şu an hiç askerim yok. Ve 5 numaradayım. 5 numara neydi? 18 Haziran İçişleri Bakanı, onu da okumuştuk. Şimdi yine çeviriyorum.
Dur hele yani.
2 ileri. 2 ileri gidiyorum, 7 numara. Demirci Mehmet Efe Kuvayi Milliye'ye katıldı. Artı bir asker. Artı bir askerde 7 numarada 11 Temmuz 1919 Demirci Mehmet Efe Kuvayi Milliye'ye katıldı. Aydın ve Muğla çevresinde düşman işgaline karşı Demirci Mehmet Efe ile arkadaşlar Kuvayi Milliye sayfalarına katıldı.
Anka.
Şimdi yanlış oynadığımız için çevirme sırası Gözde. Ben de. O nasıl bir çark çevirme lan? 2 ileri gideceksin.
Allah Allah. Senin yanına geliyorum.
8 numara. 8 numarada ne oldu?
20 Temmuz 1919 Mustafa Kemal ileride Cumhuriyeti kuracağız dedi.
Erzurum Kongresi öncesi bir söyleşi sırasında Mazhar Müfit Kansu Bey, Mustafa Kemal'in kurtuluşunun başarılacağına inandığını belirterek kurtuluştan sonra hükümet şeklinin ne olacağını sordu. Atatürk açıkça söyleyeyim dedi ve ekledi. Şekli hükümet zamanı gelince cumhuriyet olacaktır.
Ben bu oyuna müdahale ediyorum şu an.
Hı.
Doğrusunu oynayacağız. Bu ne ya? Al askerlerini.
Hı.
Karşıma dikel.
Ne yapayım?
Sen Yunansın. Tamam mı? Yunansın.
Dikeldim.
Ben de Türk milletiyim.
Tamam.
Ben askerim.
Beni niye Yunan yaptın?
Sen Yunansın. Burası benim milletim.
Tamam. Ben neredeyim?
Burası benim ülkem. Burası senin ülken, senin askerlerin, benim burada askerim, savaşçılarım burada. Karşılıklı savaşı. Bir mi iki mi? Çarkı çevireceğim. İki gelirse ben iki diyorum. Bir gelirse sen başlıyorsun savaşa.
Tamam.
Bir gelirse ben miydi?
He. İki. Ne diye?
Çeviremedik, dur.
İki.
Sen başlıyorsun.
He.
Hadi müdahale et.
Nasıl müdahale?
Ülkemi almaya çalışıyorsun. Sen Yunansın.
Tamam o zaman.
Askerlerini diz.
Tamam ben şuradan başlayayım. Yunanistan şuradan başlayayım. Dizdim. İki. Hadi.
Herkes kendi kolordusuna yardım. Ey Türk askerleri.
Oyunu yapan utanırdı şu an görse bunu.
Ey Türk askerleri. Yarın bize savaş açan Yunanistan'ı alt etmeye çalışıyoruz. Ele geçireceğiz.
Ey Yunan askerleri! Türkiye'yi biz alacağız. Bu da komutanlarımız olsun.
Savaş.
Yani o
Madalyaları, Türk bayrağını ver. Türk bayrağını ver. Burası benim.
ben ne bayrağı?
Şunun birini ver bana. Senin bayrağın yok. Burası Türkiye. Bayrağım havada. Hücum marşını duyunca Yunan askerleri karşıdan gelirken saldırıyoruz, tamam mı? Hücum marşını duyunca. Hücum marşı gel. Arkadan koyabilir mi hücum marşı?
Ben yapayım ağzımla. Allah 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 Allah.
Dağıttırır. O ne lan, gevşek gevşek. Dınınınıt. Dınınınıt. Dın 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 dın
Osmanlı müziğine döndü biraz bu.
Ey Türk askeri! Yunan karşıdan saldırıya geçti. Hücum! Allah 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 Allah.
Evet arkadaşlar, şaka bir tarafa.
Evet, Yunan'ı devirdik.
Şu an çok güzel bir oyun bu.
Yunanistan'ı yendik.
Hem bilgi veren. Söylemek istediklerini.
Bayrağımız her zamanki gibi havada asılı kaldı. Söylemek istediğim şu, öğretici bir oyun.
Yalnız ülkeyi kurtarmaya kedimiz bile geldi.
Sintildi. Arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Çok güzel öğretici bir oyun. Tarihimizi anlatıyor. Tavsiye ederim tüm çocuklara. Hem eğlenceli hem öğretici, sıkılmadan öğrenebilirler. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmadan geçmeyin. Teşekkürler. İyi akşamlar. Bay bay.